Edebiyat bakımından benden çok önde. Bir takım yanlışlarımı bulup çıkarıyor, ortaya koyuyor. Katiyen itiraz edemiyor. Mesela benim ilk şiir kitabım olan Yalnızlık'ta şiirim var benim, Liseli Kız diye. Orada bir mısra var. Ben bu Liseli Kız şiirini en az ama en az mübalağa etmeden söylüyorum, kırk yerde okudum. Kimsenin dikkatini çekmedi. Ama karım ilk defa okur okumaz tak diye yanlışı buldu. Dedi ki bana, Bülent, diyorsun ki benim de bir zamanlar sevdiğim vardı. Beyaz yakalıklı liseli bir kız. Olmaz, böyle Türkçe olmaz dedi. Sen nasıl bu yanlışı yaparsın dedi. Beyaz yakalıklı olmaz dedi. Beyaz yakalıklı dediğin zaman bir kumaş cinsinden bahsediyorsun dedi. Bu mısrayı değiştirmen gerekir dedi. Baktım çok haklı. Değiştirdim. Beyaz dantel yakalı liseli bir kız dedim. Ha, oldu şimdi filan dedim. Şimdi karım hem nesrimde hem şiirimde çok büyük bir dikkatle durur ve benim yanlışlarımı bana söyler. Ben şükrediyorum böyle bir eşim olduğu için. Annemi de dikkate aldığım zaman hele daha çok şükrüm oluyor.